Arkadaşlar herkese selam. Bugün tekrar yeni bir motosiklet videosuyla beraberiz. Bünyamin kardeşimle beraber daha önce bir Bajaj Pulsar çekmiştik. Şimdi e, çok daha farklı bir küçük bir motor çekeceğiz. Vergisi olmayan, ehliyetle kullanılabilen, sigorta gerektirmeyen, hatta tabii ki B ehliyetiyle kullanılabilen bir motor incelememiz olacak.
B ehliyetiyle kullanılabilen.
Şimdi onunla ilgili detaylara başlamadan önce siz bir küçük bir fragmanını görün. Ondan sonra biz direkt motorla alakalı bilgileri size aktarmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Evet Bünyamin kardeşim.
Evet.
Şimdi biz motorumuzun detaylarıyla başlayalım.
Başlayalım.
Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Hava da çiselemeye başladı arkadaşlar.
Evet.
Hemen hızlı hızlı anlatalım.
Soğuk bir havada.
Evet.
Motorumuzun hemen ön tarafına başlayalım.
Şöyle önden başlayalım.
Farlarımız L E D.
Evet.
Uzun kısa hep komple L E D. Çok e, aydınlatması güzel değil.
Yani evet, onunla alakalı biraz sıkıntılar olduğu söyleniyor.
Ama gör, görünüş olarak çok güzel.
Görüntü olarak çok iyi. Bir çalıştırıp görebilir miyiz ışıklarını?
Tabii ki
Buralarda L E D arkadaşlar aynı zamanda. Şöyle. Aynen bu şekilde.
uzun kısa
Dörtlülerimiz de var. Uzun kısası bu şekilde.
dörtlümüz var. Bu motorlarda genelde yok.
Tamam.
Bu tarz motorlarda.
Buna koymuşlar.
Evet, buna koymuşlar dörtlü düğmemizi. Ekrandan da görebilirsiniz.
Tamam. Arkadaşlar selektörümüz böyle. Siz bunu basıp açmanız gerekiyor.
Normal bir selektör kolumuz yok.
Evet. Bu dörtlümüz.
Dörtlümüz burada.
Evet.
Bu e, stop ederken kullandığımız sağ çektiğimizde şey yapıyor.
Stop ederken kullandığımız tuş. Evet. Bu şekilde. Yani böyle aküyü korumuş oluyoruz aynı zamanda.
Akü, aynen akü sağlığını koruyor bir nebze.
Tamam.
Burada marşımız var.
Tamam. Şöyle bu tarafa gelelim.
Sinyalimiz sol sinyal.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Sağ sinyal kapatıyoruz.
Tekrar oradaki tuşa basıp kornamız da bu şekilde.
Kornamız.
Kornası güzel ama. <laughs> Duyulur yani.
Evet. <laughs> Aynalar yeterli bence.
Görüş açıları
Görüş açıları yeterli bence.
sıkıntı yapmıyor herhalde.
Zaten motor küçücük.
Aynen yani Ee, neyse o detaylara geleceğiz de şimdi orayı atlayıp burayı karıştırmayayım.
Ee, gösterge panelimiz dijital tamamen.
Heh. Evet.
Renk değiştirebiliyor. Odo, toplam kilometre, trip.
Evet.
Buradan renk değiştirebiliyoruz.
Aynen basılı tutarak.
Aynen basılı tutarak. Saatimiz var.
Hı hı.
Devir göstergemiz var. Gayet yeterli yani bence şu anda.
Tamam.
İsterseniz değiştireyim yine.
Evet. Şöyle. Biraz basılı tutmamız gerekiyor.
Evet.
Tamam. Okey. Bilmiyorum, yansıyor biraz ama umarım görünmüştür arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim Bünyamin kardeşim. Motorun detaylarına devam edeceğiz ama yani bununla alakalı biraz servis sıkıntısı, parça sıkıntısı olduğu söyleniyor.
Hı hı. Ya servis sıkıntısı e, yeni bir motor olduğundan dolayı söyleniyor.
Hı hı.
Ama ileride çözülür diye tahmin ediyorum. Çünkü Türk malı bir motor.
Evet, yerli üretim.
Yerli üretim bir motor.
Tamam. Şimdi bu bizim incelediğimiz motor enjeksiyonlu mu, karbüratörlü mü?
Bu motor karbüratörlü. Enjeksiyonlu versiyonu da var. Enjeksiyonlarının üzerinde burada zaten oksijen sensörü oluyor.
Evet. Egzozun üzerinde.
Egzozun üzerinde oksijen sensörü oluyor.
Evet, bunda yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bunda yok.
Bu karbüratörlü modeli.
Evet, karbüratörlü modelimiz. İstersen bu tarafa geçtik, bu taraftan devam edelim abi.
Tamam, devam edelim. Devam edelim. Şöyle.
Burada bir torpidomuz var. Aynı kontak anahtarıyla açılan.
Tamam.
Buraya bir şeyler konulabiliyor.
Yalnız burası sanki bakalım.
Burada şey var.
Ha, burada bir şarj girişi var.
Ee, şarj girişi var.
Evet.
Gayet kullanışlı.
Yalnız burası biraz ses yapacak gibi geliyor bana ya.
Burası ses yapıyor.
Sanki
Trim sesi var.
yani bunu bakalım.
Sert plastik çünkü.
Boşluk var arkadaşlar.
Evet.
Siz buraya bir böyle bir lastik ya da silikon gibi bir şeyle desteklerseniz kesilir diye düşünüyorum.
Tabii bir e, fitil falan. Burada bir şeyimiz var. Poşet askımız var.
Askılığımız var. Evet. Tamam. Şöyle yandan devam edelim.
Ee,
Şurada bir ön fren.
ön frenimiz.
Ya artık oraları hani çok böyle detaya girmiyorum ama biliniyor diye.
Anlatmaya gerek yok. Zaten biliniyor.
Şimdi mesela burada değişik olarak şu, evet, arka,
Burada değişik olarak bastığımız zaman açıyor.
aynen arkaya binen kişinin,
Şu an açmadı. Demin açmıştı. <laughs> Şu an açtı. Sıkışma olabiliyor bazen.
evet. Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu şekilde.
Bilmiyorum ama ne kadar sağlamdır. Buna basarak binmek ne kadar,
Bence basılıp binilmemesi gerekiyor. Çünkü bu sonuçta cıvatalı bir parça.
evet, yani evet, kırılabilir arkadaşlar ya da bir yerden bir patlak verebilir.
Kırılabilir. Önce arkadaki binsin, sonra öndeki binsin.
Bilginiz olsun. Aynen öyle. Şöyle devam edelim.
Yağ çubuğumuz, motor mekanizmamız, ee, egzozumuz, kaplaması var.
Tamam. Egzozumuz bu şekilde. Bu yanlardakiler de led arkadaşlar aynı zamanda. Şu ara bir de şimdi tabii şöyle bir durum da var.
Marşa bastığımızda onlar da yanıyor direkt.
Bu normalde ellilik ama heh,
Ama e, bir kitle biz seksenliğe çevirdik.
seksen. Bunu, bu aparatını firma mı veriyor yoksa firma satıyor?
Firma firma sat, satıyor. Vermiyor, satıyor.
Onun bir acaba ücreti ne kadardır biliyor musun?
Ücreti e, üç yüz lira civarında olması lazım şu an.
üç yüz lira gibi. Tamam. Arkadaşlar şöyle minderinden devam edelim.
Devam edelim.
Şöyle.
Gayet güzel. Deri.
Evet. Aynı zamanda buradaki vallahi ben sana söyleyeyim, çok kaliteli abi.
Baklava deseni var. Türk modeli.
Çok güzel bir minderi var.
Çok kaliteli. Çok kaliteli.
Ne yalan söyleyeyim, çok da hoş.
Minderle aynı renk sırt dayaması yapmışlar.
Evet, sırt dayaması. Bunda aynı renk. Ben daha önce başka bir arkadaşın videosunda gördüm arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, minderi bu renk ama arkası siyah. Ee, bunda aynı renk olmuş. Bilmiyorum acaba onun ne farkı vardı da niye burası siyah, bununla aynı değil.
Bu şey de olmuş olabilir. Eski modeldir belki. İlk çıkan modelleridir. Bu iki bin yirmi bir.
iki bin, o da iki bin yirmi model.
Bu yirmi bir.
Tamam, şöyle.
Şu şekilde açıyoruz koltuğumuzu.
Tamam.
Kaldırıyoruz. Bir kask alabiliyor.
Evet, bir kas sığmış.
Bir kask alabiliyor. Benzin depomuz.
Hı hı. Tamam.
Tutmak için gayet dekoratif bir şey yapmışlar.
Evet. Yani arkadaşlar dediğim gibi ses olarak bir orası şu anda bizim gözümüze çarpan.
Bir de bunun altında olabilir.
Yani bunu he, bu evet, buna yanlara bilmiyorum sünger mi koyarsınız bir şey.
Zamanla olabilir.
Yani sizi rahatsız ediyorsa tabii ki bu herkesi rahatsız etmez ama kimini rahatsız edebiliyor.
Zamanla olabilir.
Şöyle evet
Arkaya geçelim. İstersen yine e, çalıştırayım bir led ışıkları görelim.
olur, görelim arka, evet. Gerçi fragmanda göründü ama burada da bir görün. Tamam.
Motor
Evet. Ha gayret.
soğuktan çalışmıyor. <laughs>
Vurdu kardeşim.
Soğuktan çalışmıyor.
Evet. Evet, arkadan da bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Valla bence yani görüntüsü falan çok hoş motor.
Bence güzel. Çok güzel.
Boyası da çok hoş.
Mat.
Malzeme kalitesi de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gayet tok. Sert bir malzeme yani, öyle hani değil, evet.
Kötü bir plastik değil yani.
Tok bir malzeme.
Stop edelim bence.
Tamam. Şöyle arkadan. Vallahi ben bak motorla alakalı çok bilgiye sahip biri değilim.
Elimizde tutmuyor.
Burada top sende Bünyamin kardeşim.
<laughs> Elimizde tutmuyor. <laughs> Soğuktan.
<laughs> Evet.
Bu şekilde açtık. Buraya yazlık kask zaten içinde var şu an.
Tamam. Tamam.
Yazlık kaskımız, kilidimiz falan var.
Burası da gayet kullanışlı ya.
Gayet kullanışlı bir yer.
Burada gene bayağı bir, evet evet bayağı bir malzeme taşırsın yani.
Çantanızı koyabilirsiniz. Bayağı bir şey konulabilir.
Evet.
Bu da sert bir plastik.
Ya evet.
Ama var yani, top case var.
Ya en azından koymuş. Ve görüntüsü de güzel.
Yani.
Sırıtmıyor da yani.
Aynen öyle.
Tamam. Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar biraz hızlı geldik ama lastiklerimiz şöyle göstereyim.
on iki inç.
on iki inç. Şöyle bakalım.
Ön frenimiz disk.
Evet. Amortisörlerimiz de biraz büyük. Ön frenler disk arkadaşlar. Şöyle.
Amortisörlerimiz biraz büyük.
Heh.
Bu şey için, konfor için biraz daha.
Evet. Yani şöyle diyelim. Şimdi konfor derken insanlar şey zannetmesin. Hani böyle aa, vay hakikaten konfor varmış gibi değil de hani kendine göre bir konfor diyelim.
Ya Japon malı bir motor değil sonuçta.
<laughs> Evet, hani çok büyük bir beklentiniz olmasın arkadaşlar.
Çin malına göre diyelim biz.
Gayet iyi de vuruyor yani iki kişi bindiğinizde. Şimdi şuradan da devam edelim.
Evet, arkadaki amortisörleri de görüyorsunuz.
Arka amortisörü. Arka frenimiz kampana.
Aynen. Arkalar kampana.
Şanzımanımızda Arora yazıyor.
Evet.
Ayak marşımız var.
Evet. Tamam, şurada.
Sehpamız var.
Sehpa hem yandan hem de bu şey mi?
Sehpa düz tutmasını sağlıyor. Bir de e, yan ayağımız var.
Bir de yan.
Şu şekilde göstereyim ben.
Evet, yan ayak. Evet. Öğreneceğiz abi. Öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz zamanla. Evet.
Daha motor çekeceğiz.
<laughs> Ne yapacağız? Çekeceğiz. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, yakıt tüketimiyle alakalı iki iki buçuk litre gibi bir rakam söylüyorlar.
<laughs> Yakıt tüketimi üç litreyi de bulabilir şu anda.
Yani iyi, iyi yakıyormuş.
Bence. Yakıyor.
Şimdi e, tabii ki günümüz yakıt fiyatlarında yakıyordur yani.
Ama yani yakıt çok pahalı. Bir de yakıt çok pahalı.
Evet. Aynen öyle. Şimdi biz bunun tabii karbüratörlü olduğundan bahsettik.
Hı hı.
Enjeksiyonlu olanları daha bir farklı.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar bu aynı zamanda Peugeot'un taklidi e, neydi?
Peugeot'un e, bir model, Django mu ne öyle bir modeli var.
Janga mıydı?
Onun biraz replikası gibi.
Ha, yani benzeri.
Aynen.
Tamam. Tabii bu şunu da diyelim, bu yakıt tüketimi yani iki iki buçuk litre, üç litreler biraz kiloyla ağırlıkla da alakalı aslında arkadaşlar.
Kiloyla ağırlıkla alakalı.
Yani
Benim boy bir seksen, seksen iki kiloyum.
evet.
Yani e,
Peki yani şey duruş mesafesi falan nasıl?
duruş mesafesi çok bir şey beklememek lazım diyorum.
Aha, yani biraz daha temkinli. Bu daha çok şehir içi bir araç zaten.
Hı hı. Şehir içi, şehir içi.
Böyle çok böyle uzun yol gidilecek gibi.
Ekmek almaya gideriz abi. Yoğurt almaya gideriz.
<laughs> Çok böyle uzun yol gidilecek gibi bir motor değil.
Yok, uzun yol motor değil zaten. Ee, uzun yolda bunu rüzgarıyla atarlar.
Ha. Evet. O zaman abi dörtlüleri yakıp en sağdan
Dörtlü yakıp sağdan sağdan yavaş yavaş.
aman deyip aman deyip
Tabii çok uzun yola çıkmamak ama şehir içinde atıyorum, şöyle söyleyeyim, yirmi kilometrelik bir etrafa da çok güzel kullanılabilecek motor.
evet, yok.
Şöyle söyleyeyim, yaz akşamları çık abi F S M'den, İzmir yolu, Özlüce, gez gel.
Aa, fısır fısır tabii canım. Aynen öyle. Mis. Şimdi biz şey yapalım. Yani ee, beraber seninle bir hem düz yolda hem de bir yokuş denemesi bir yapalım.
Yapalım.
Bir aynen.
Havada soğuk.
E, yağmur zaten çiselemeye başladı.
Biraz daha acele edelim. Yağmur yağacak gibi duruyor.
Hem onu da bir göstermiş olalım.
Hı hı.
O performansını da bir görsün arkadaşlar. Ben kamerayla giderken göstergesini falan çekeceğim. Oradan artık ona göre bir e, sonuç çıkarır izleyenler. Evet arkadaşlar, biz şimdi sürüşe geçiyoruz. Bizim atladığımız, bilmediğimiz, yanlış söylediğimiz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. E, bilmediğimiz şeyler olabilir. Yanlış söylemiş olabiliriz. Kusura bakmayın şimdiden. Sürüşle devam ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Buradaki performansını da. Arkadaşlar buradaki performansını da bir görün bakın. Engebeli yerler, bozuk yerler. İki kişi şekilde motorun motorun büyüklüğünü de görmüş olursunuz.
yedi bin devirde limitöre giriyor galiba. Bir kesi kesiyor orada.
Bir kesiyor.
Temin gelirken gördüm. yedi binde arkadaşlar kesiciye giriyor. Bilginiz olsun ya, şimdi girersek onu da gösteririm.
A B S'miz yok.
A B S yok. Evet. Bakalım. Sen kaç kilosun?
seksen iki.
Ben de seksen yedi kiloyum arkadaşlar. İkimiz de bir seksen boyundayız. Ona göre şimdi performansını göreceğiz. seksen C C'ye çıkartılmış durumda şu anda motor. Çok hafif de olsa bir yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi daha dikine gideceğiz. Asıl performansı orada göreceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu rampayı boylu boyunca saracağız. Bakalım performansı ne olacak? Şöyle tutayım.
Zaten ister istemez temkinli oluyor.
Evet.
Biraz önceki olaydan dolayı.
Arkadaşlar, test sürüşümüz de bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.